Selam dostlar, merhabalar, hoş geldiniz. Bu videoda 3 Ocak maçlarını değerlendireceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın sevgili dostlar. Sizden ricam emeğimin karşılığı videoya bir beğeni atarsanız sevinirim ve maçlarla ilgili tahminleriniz varsa yorumlara bekliyorum sevgili dostlar. Maç tahminlerinizi yorumlara yazınız. Evet, bu arada kanala destek olmak isteyenler katıl butonundan destek olabilirsiniz sevgili dostlar. Ayrıyeten paylaşımları da görmek isterseniz YouTube Topluluk Odası bölümüne üye olarak paylaşımları görebilirsiniz sevgili dostlar. Zaten şu an ekranda görüyorsunuz zaten, bakın bu da geçtiğimiz hafta paylaşılan, hafta sonu maçları paylaşılan bir tercihlerdi bunlar. Ve 6 tercihte kazandı sevgili dostlar. Bu 6 maçın yaklaşık da zaten 6 oranı vardı bunun. Hafta sonu tercihlerinin hepsi kazanmış oldu. Geçtiğimiz hafta 8 maç paylaşılmıştı sevgili dostlar. 8 maçın da 7'si kazanmıştı. 8 maçın da toplam oranı da 16 civarı yapıyordu. Tek maçtan gitmişti o. Fakat bu hafta sonu ise baktığımız zaman da 6 maçın 6'sı hepsinin kazanmış olduğunu görüyoruz. Şu an zaten dediğim gibi bu arkadaşlar tercihler geçtiğimiz hafta çarşamba ya da perşembe günü YouTube Topluluk Odası üyelerine paylaşılmıştı sevgili dostlar. Bakın maçlar cuma, cumartesi, pazar günü, yani hafta sonunun maçlarıydı bunlar. Fakat erkenden, daha önceden çarşamba ya da perşembe gününden paylaşılmıştı üyelere. Çünkü neden bazı maçlar mesela arkadaşlar işte şeyler kalkıyor. İşte mesela bakın Liverpool'un ilk golü var. İlk yarıda atacağı bir gol var mesela. Bunlar ben baktım maç günü yoktu mesela. Maç günü falan kaldırıyorlar bazen bunları. Olmuyor yani. 0.5 üst kalkıyor, 1.5 üst yapıyorlar. İşte ne bileyim işte 1.40 oranı yapıyorlar, 1.30'a çekiyorlar. Ya da yükseltiyorlar, düşürüyorlar. Maç günleri böyle çok çok şeyler olabiliyor. O yüzden mesela geçtiğimiz hafta bu şekilde paylaşım yapmıştım. 2 haftadır, ondan önceki hafta da öyle yapmıştım. Muhtemelen bu hafta da böyle olabilir arkadaşlar. Onu söyleyeyim size, hafta sonu maçları yine böyle YouTube Topluluk Odası üyelerine erkenden paylaşılabilir sevgili dostlar. Onu söyleyeyim sizlere. Sizler de YouTube katıl butonundan YouTube Topluluk Odası bölümüne üye olarak oradan paylaşımları görebilirsiniz sevgili dostlar. Aklınıza yatan maçlar varsa alıp kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Çünkü dediğim gibi arkadaşlar muhtemelen bu hafta sonu da böyle olabilir. Yani ben bakacağım maçlara tabii ki de böyle değerlendirmelerimi yapacağım. Ve YouTube Topluluk Odası üyelerine yine paylaşımlarımı yapacağım sevgili dostlar. Sizler de aklınıza yatan maçlar varsa alıp kuponunuzda değerlendirmek isteyenler değerlendirebilir sevgili dostlar. Katıl butonundan YouTube Topluluk Odası bölümüne üye olarak oradan paylaşımları görebilirsiniz sevgili dostlar. Evet, şimdi gelin Şöyle bir maçlara geçelim. Ümraniyespor Hatayspor'la oynayacak sevgili dostlar. Kendi ligimizden oynayacak bir maç. Şimdi şöyle genel olarak baktığımız zaman da zaten Ümraniyespor arkadaşlar yani gemileri yaktı diyebiliriz. Maçları genelde gollü geçiyor. Atıyorlar, yiyorlar. Zaten ligde şu an zaten lig sonuncusular. 10 puanı bulunan bir takım. Zaten ligde de çok gol yiyen takımlardan birisi Ümraniyespor. Bu nedenden dolayı maçları artık zaten yani ne kaybedeceğim diye oynuyor. En azından futbol oynayayım ben diyor. Yesen, yiyeyim dağıtayım gibi bir oyun tarzı var. Çünkü Ümraniyespor'un maçlarını izliyorum ben. Var mı izleyenler bilmiyorum bu aralar. Yani maçlar arkadaşlar şey gibi geçiyor. Bol pozisyonlu böyle halı sahada oynanan gibi yani. Bu takımın maçları genelde gollü olur diye düşünüyorum. Şimdi Hatayspor'a baktığımız zaman da zaten onlar da son maçını Fenerbahçe deplasmana gittiler. 4-0 kaybettiler. Normal. Hatayspor'un rakibi tabii ki de Fenerbahçe değil. Bu Ümraniyesporlar falan filan. Yani rakiplerinden birisi yani. Kendi bölgelerinde olan bir takım Ümraniyespor. Ümraniyespor da son maçını 2-1 kazandı sevgili dostlar Ankaragücü deplasmanında. Bu arada şöyle bir şey söyleyeyim. 7 maçı arkadaşlar, son 7 maçı Ümraniyespor'un hem 2.5 gol üstü bitiyor hem karşılıklı gol var bitiyor sevgili dostlar. Yani bu iki takımın da ben maçının keyifli gollü geçmesini bekliyorum. Buradaki tercihlerde karşılıklı gol var. 2.5 gol üstleri yönelebilirsiniz sevgili dostlar. İsteyenler tabii ki de bakın karşılıklı gol var. 1.43 oran açılmış. 2.5 gol üstüne 1.57 tarzı oran açılmış. Ben iki takımdan da buradan goller bekliyorum ve maçta da 3 gol çıkacağını düşünüyorum sevgili dostlar. Sizlerin de maç tahminleriniz varsa yorumlara bekliyorum. Evet, bir diğer maç yine kendi ligimizden. Antalyaspor kendi evinde Fenerbahçe'yi ağırlayacak. Fenerbahçe'de son oynamış olduğu lig maçında kendi evinde Hatayspor'u 4-0'lık gibi net bir skorla geçmeyi başardı. Antalyaspor ise Dünya Kupası dönüşünde sevgili dostlar. Mağlubiyetlerle başladı bu arada. Şöyle baktığımız zaman da Antalyaspor kendi evinde Ankaragücü'nü 2-0 kaybetti. Ve Başakşehir'e de 2-0 kaybetti sevgili dostlar. Fakat bu iki maçında da iki maçındaki tercihlerimizden de biz kazanmış olduk. Neden? Antalyaspor Ankaragücü maçında Antalyaspor'un golünü almıştık. Yani deplasman 0.5 gol üstü 1.30 tarzıydı yanılmıyorsam. Başakşehir'de de maç sonu 1 tercihini almıştık. Onda 1.60 oranı vardı. Başakşehir'de 2-0 kazanmayı başardı o mücadeleyi. Şimdi bakalım bu mücadeleden de Antalyaspor'un Dünya Kupası dönüşünde 3'te 3 ile ayrılacak mıyız sevgili dostlar? Umarım başarılı bir şekilde bu da sonuçlanır. Ben Antalyaspor'un oyununa baktığım zaman da arkadaşlar zaten Haji Wright gibi önemli golcüleri var. Fakat takım oyunu yok Antalyaspor'da sevgili dostlar. Yani bir şeyler yapayım diyorlar, bitiyor yani. Oyun dakikaları o kadar. Özellikle 60'a kadar belki bir şeyler yapabilen bir takım. Ondan sonra oyundan çok düşüyorlar yani. Bu oynamış oldukları iki maçta da gol bulamadılar zaten. Fakat şimdi Fenerbahçe ile oynayacaklar. Fenerbahçe'nin de oyun yapısı biliyorsunuz çok ofans oynayan bir takım Fenerbahçe takımı. Bu maçta gol bulabilir Antalyaspor takımı. Fakat arkadaşlar gol bulsa da örneğin yani bir tane atsa da 2 ya da 3 tane yiyeceğini düşünüyorum ben. Çünkü Fenerbahçe ligimizde gerçekten kadro yapısı olarak da güçlü bir takım. Bu maçta da şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Valencia, Luan Peres ve Pedro kadroya alınmadı. Sakatlıkları varmış. Kadroya alınmadı fakat zaten önemli golcüleri Joshua King ve Michy Batshuayi gibi önemli golcüleri var zaten Fenerbahçe'nin. Kadrosu da iyi. Oyun tarzı olarak önde pres yapmayı seven bir takım Fenerbahçe takımı. Baskı yapıp direkt sonuca gitmeyi seven bir takım. Geride bulduğu boşlukları işte değerlendirirse Antalyaspor değerlendirir. Geçiş oyununda bir gol bulabilir Antalyaspor Fenerbahçe'ye karşı. Ama dediğim gibi atsa da ben bir atsa 2 ya da 3 tane yiyeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Fenerbahçe'den ben burada genel maç skor beklentim 2-1 3-1 ayarında Fenerbahçe'nin ben galibiyetini bekliyorum arkadaşlar. Sizlerin de maç tahminleriniz varsa yorumlara bekliyorum sevgili dostlar. Benim tercihim burada maç sonu 2-1.60 orandan sevgili dostlar. Bir de derbi var değil mi? Aynen derbi. Hafta sonu derbi var doğru. Fenerbahçe Galatasaray dev maç, büyük derbi var. Fenerbahçe'nin de oraya kazanarak gitmesini bekliyorum sevgili dostlar. Evet, geçtik İngiltere Premier Ligi'ne. Arsenal Newcastle United'ı ağırlıyor evinde. Şimdi bakın bu maçta gerçekten böyle önemli maç aslında yani. Birinci ile üçüncünün maçı. Newcastle United burada Arsenal'ı devirebilecek mi bakalım. Fakat Arsenal de yani inanılmaz futbol oynuyor yani. Acayip oynuyorlar. Müthiş bir takım olmuşlar. Hala gerçekten çok efsane futbol oynuyorlar sevgili dostlar. Son maçlarını Brighton'a karşı oynadı Arsenal takımı. 4-2 kaybettiler. Oradan da karşılıklı gol var tercihini önermiştim ben zaten sizlere. Oradan da kazandık sevgili dostlar. Fakat Newcastle United büyük bir sürpriz yaptı. Bunu da buradan altını çizeyim. Leeds United karşısında neler kaçırdı neler yani sevgili dostlar. 0-0 maç bitti. Bakın şöyle hemen göz atalım. Maç 0-0 bitti sevgili dostlar. Normalde yani Newcastle'dan burada net bir galibiyet bekliyor maç sonu. Fakat atamadı. Kaçan net pozisyona bakar mısınız sevgili dostlar? İyi bakın. 7 tane net pozisyon kaçırdılar. Yani kolay kolay böyle buralarda böyle yazmaz bunlar. Onu söyleyeyim sana, kaçan net pozisyon işte 2 veya 3 görürsünüz. İşte hadi 4 olsun yani 7 tane çok önemli gol pozisyonu kaçıran bir United takım vardı. Normalde kazanırdı sevgili dostlar. Zaten kendi tek kale maç oynadı diyebiliriz şöyle. Zaten rakibin tek şutu vardı isabetli şut olarak. Ama Newcastle çok kaçırdı o maçta. İşte bakın bu maçta Aslında böyle bir sürpriz yapabilir mi? Beraberlik çıkarabilir mi diye düşünüyorum Newcastle takımı. Gollü beraberlik çıkarırsa çıkarabilir sevgili dostlar. Çünkü Arsenal gerçekten muazzam gidiyor ve burada da ben kazanacağını düşünüyorum ayrıyetten Arsenal'in sevgili dostlar. Bu maçı ben değerlendirecek olsam maç sonu bir tercihinde bakın 1.57 oran açmışlar. Bu şekilde değerlendiririm ya da daha da yüksek orana giderim. Şöyle yaparım. 2.5 gol üstünde maç sonucu 1 değerlendirmesinde bulunurum. 2.36 oranı var sevgili dostlar. Bu maça da ya da yüksek orandan denemek isteyenler de bu şekilde deneyebilir. 2-1 3-1 ayında bir Arsenal galibiyeti burada çıkabilir diye düşünüyorum ben sevgili dostlar. Maç tahminlerinizi yorumlara bekliyorum. Bir diğer maç Manchester United Bournemouth'u ağırlıyor kendi evinde. United da Dünya Kupası dönüşü gerçekten çok iyi başladı. Yani maçları kazanarak gidiyorlar. Şöyle bakalım hemen kısaca. Baktığımız zaman da oynamış oldukları takımları zaten Nottingham Forest'ı yendiler 3-0. Bir de Wolverhampton'u aldılar, yendiler arkadaşlar 3-0. Buradaki her iki tercihimiz de bu arada kazanmıştı burada. Hem Manchester United Nottingham Forest maçında hem de Wolverhampton karşısındaki tercihlerimiz kazanmış olmuştu sevgili dostlar. Şimdi bu maçta da ben şöyle düşünüyorum. Bournemouth şu an 15. sırada United'la oynuyorlar. United dediğim gibi arkadaşlar Dünya Kupası sonrası istekli oyunuyla sahada bunları belli ediyor yani. Burada da kendi seyircisi önünde Old Trafford'da bu maçı kazanmasını ben bekliyorum. Şöyle baktığımız zaman da zaten bu maçı kazanırsa puan 35 oluyor. Newcastle Arsenal'e kaybederse 35 puanla bir anda Manchester United 7. 8. sıralardan bir ara hatırlayanlar varsa 7. 8. sıralardaydı United. Bir anda böyle 3. sıraya gelmiş olacak Manchester United takımı. Burada ne değerlendirilebilir diye baktığımız zaman da United'ın ben ilk yarıdan bir gol çıkaracağını düşünüyorum sevgili dostlar. Ev sahibi birinci yarıda gol atar sevgili dostlar. 1.28 oranı var arkadaşlar şu anda. İlk yarıda Manchester United'ın gol atacağını ben düşünüyorum. En azından bir gol bularak devreye 1-0 önde gitmesini ben bekliyorum sevgili dostlar. Sizlerin de maç tahminleriniz varsa yorumlara bekliyorum sevgili dostlar. Evet, katıl butonundan destek olmak isteyenler katıl butonundan destek olabilirsiniz sevgili dostlar. Ayrıyetten paylaşımları da görmek isterseniz YouTube Topluluk Odası bölümüne üye olarak oradan paylaşımları görebilirsiniz sevgili dostlar. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.